Al oğlum al, iyice geri al ya. Al iyice al.
Ses yok ama tam bu sırada silah patlıyor, panik başlıyor savcım. Bu beyaz gömlekli şahıs kızı kurtarırken kolundan hafif yaralanmış. Üstüne atlamasa seken mermi kıza isabet edecekmiş.
Devam edelim mi?
Girişteki kayıtlara bakacaktınız savcım.
Bak bak, Yağmur bu.
Dur bakayım. Aa vallahi Yağmur.
Anne, ne bu? Kuzu gel bak. Olay anını çekmiş biri. Ay kızım resmen başrolsün.
Çok ciddi bir tehlike atlatmışsınız Yağmur. Kötü oluyorsan bakma.
Ya yok yok, merak ediyorum. Naz şunu bir tekrar başa sarsana.
Ay şu hale bak. Herkes kaçmış, bizim saf ortada tek başına kalmış.
Ve şimdi en heyecanlı yeri. Abla burayı çok iyi izle.
Hey yiğidime bak sen be maşallah. Ay yalnız kolundan vurulmuş çocuk.
Ve süper kahraman ablamı kurtarır. Akgün abi.
Selim'in yanındaki çocuk mu o?
Ben size demiştim. Akgün abi çok iyi biri.
Ay kan falan var, ben bakmayacağım.
Yalnız ablamın üzerine kapanmasa kurşun direkt ablama geliyor.
Aşkım konuşma şöyle.
Yalnız yürekli çocukmuş. Kendini feda etmiş resmen aslan parçası.
Sen hatırlıyor musun Yağmur?
Ha, yok. Yok ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Oğlum sen neredeydin? Yavuklunu başkası kurtarıyor.
Naz'ın yanındaymış, anlattı ya.
Kaan'ın bir suçu yok ya teyze. Ben ayrıldım yanlarından.
Aman tamam şaka yaptım be çocuğum. Yalnız yürekli çocukmuş. Herkes yapmaz vallahi bunu. Bir teşekkür etmek lazım.
Hoş geldiniz savcım. Bir vukuat yok.
Tamam. Sen çıkabilirsin, sağ ol.
Hayırlı akşamlar.
Sen kalk bakayım ayağa.
Aferin lan sana. Aferin. Görüntüleri izledim. Canını ortaya koymuşsun lan. Helal olsun. Bugün kızım hayattaysa sebebi sensin. Sağ ol oğlum.
Kim olsa yapardı savcım.
Yapmazdı.
Akşam yemeğe bekliyorum. Kabak çiçeği dolması yaptım. Akgün de gelsin. Akgün, yemeğe bekliyorum akşam, tamam mı?
Sağ olun.